Arkadaşlar, Ne Tanıtalım kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü ürünümüz Haier marka dokuz kilo üç artılı ısı pompalı kurutma makinemiz. Arkadaşım göstersin. Ee, en güzel avantajlarından biri zaten. Kilomuz dokuz kilo. üç artılı olduğu için çok fazla elektrik harcamaz. elli dokuz desibel ses desibeline sahiptir. Çok çok sessiz çalışır. Özellikle mesela işte, e, giysi odalarında, yatak odasında, hani yakın odalarda kullandığınızda çok büyük bir avantajını görürsünüz. E, tamamen sessiz bir tambura sahip. E, ikinci güzel özelliğinden bahsedelim. Şöyle hatta makinemiz çalışıyor. Makinemizi de bir açalım. Panelimizi de görelim. E, programlarını şuradan rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz. Gömlekleriniz için işte yorgan programını, havlularınız için mesela karışık atabiliyorsunuz. Sentetik ve pamukluyu aynı anda atabileceğiniz bir programınız var. Süresini ayarlayacağınız şuradaki işte ütü kurulu, askı kurulu ya da direkt dolaba katlayıp koyabileceğiniz kuruluğa göre ayarlayabiliyorsunuz. Programı seçtikten sonra istediğiniz takdirde işte dokuz kilo değildir çamaşırınız azdır, kendi sürenizi kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Üçüncü güzel özelliği, normalde ayar yaptıktan sonra şurada sıcaklık ayarı yapabiliyorsunuz. Soğuk kurutmaya kadar ayarınız var. Mesela pamuklularda, hassas çamaşırlarınızda çok rahatlıkla soğuk buharı kullanabilirsiniz. Rahatlıkla yıpranmadan uzun ömürlü kullanabilirsiniz. Su tankımız şöyle buradadır. Ee, bundaki güzel özellik, normalde diğer markalarda altı ayda ya senede bir kez şurada en altta temizleyeceğiniz bir filtre sistemi var. Ama bunda otomatik olarak yapıyor. Yani üç katmanlı filtremiz var. Hassas çamaşırlarınız için bir aparatımız var. Bunu dilerseniz istediğiniz vakit kullanabiliyorsunuz. Sadece spor ayakkabı olarak diye düşünmeyin. Hassas çamaşırlarınızda da veya çocuklarınızın çok e, ipeksi çamaşırlarında da kullanabiliyorsunuz. Tamburumuz çok avantajlı. Yastık koruma tamburu olduğu için hiçbir şekilde çamaşırlarınızı yıpratmaz. Çok kaygan bir şekilde. Çelik tamburdur zaten. Rahatlıkla koku yapmadan kullanabilirsiniz. Üç katmanlı filtremiz. Şöyle tekrar açayım, çok pardon. Mesela tambur ışığımız var. Rahatlıkla gece kullanımlarında mesela içerisindeki çamaşırınızı görebilirsiniz. Cihazımızda üç katmanlı filtre vardır. Bunu normalde size işte e, günlük mesela yaptığınız kurutmaya göre doluluk oranını şuradan panelden gösteriyor. Dolduğu takdirde direkt uyarı verdikten sonra temizleyebilirsiniz. Bir el yordamıyla ya da bir fırçayla ya da sadece deterjansız suyla temizlemeniz gerekiyor. Su tankınızın dolu uyarısını da panelden görebilirsiniz. Anti alerji mesela bebek kıyafetleri için programınız var.
Elimiz çarptıkça tabii kapanıyor. Şöyle bebekler için programınız var mesela. İstediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz şuradan. Mesela kırışık istemiyorsanız ütü programına getirebilirsiniz. Daha hijyenik isterseniz daha hijyenik yapabilirsiniz dış mekan kuruluğu olarak. Gömlekleriniz için ekstra programınız var. otuz dakika hızınız var. Tabii burada isterseniz sürenizi eğer çamaşırınız çok fazlaysa ayarlayabiliyorsunuz. Sıcaklık ayarını yine yapabiliyorsunuz. Ee, Wi-Fi'ye bağlanabiliyorsunuz. Yine her zamanki gibi hOn uygulamamız var. hOn uygulamasını indirdiğinizde normalde panel üzerinden on yedi ve ek desteklerle yirmi bir tane program var ama kırk tane daha ek destek program alabiliyorsunuz. Mesela şurada size ne dedim? Bebek kıyafetleri için mesela e, anti alerji kurutma dedim. E, program içerisinde hem anti alerji hem buhar desteğiniz var. Çok daha hijyenik bir şekilde çıkartır. Özellikle alerjiniz varsa, çocuğunuzun alerjisi varsa kullanabilirsiniz. Gömlekleriniz için ekstra programınız var. Montlarınız için ekstra programınız var. Hassas kurutmanız var. Ee, kendi sürenizi kendiniz ayarlayabileceğiniz yünlü yorgan programınız. Mesela elyaf yorganların aşırı derecede böyle işte kış ve yaz değişiminde çok rahat bir şekilde çıkartın, pof pof olduğunu söyler müşterilerimiz. Havlularınız için ekstra programınız var. Ee, makinemizi kapattığınızda tambur ışığından dediğim gibi çok rahatlıkla görebilirsiniz. Büyük avantajlarından biri zaten bu. İkincisi, temizlemediğiniz bir filtreniz var. Uğraşmıyorsunuz altı ayda senede bir kez. Sessiz tamburumuz var. Az elektrik harcar. Ee, incelememizi istediğiniz farklı markalar varsa öneride bulunabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Teşekkür etmeyi ve takip etmeyi unutmuyorsunuz. İyi akşamlar.